Bir muameleyi mürşid yapamaz. Ne zaman hangisine hangi muamele gerekiyorsa onu yapar. Onu yapar, uçsun diye. Uçması gerekir çünkü. Tabiri caizse <clears throat> nasıl ki ana yavrularına onları besleyip büyütmek için yiyecek taşıyorsa, manevi olarak mürşid de öyle yapar. Sonra yeri geldiğinde artık büyümüş, kanat çırpması lazım, artık havalanması lazım, artık uçması lazım. Neyle uçuyor? Gönlüyle uçuyor, gönlüyle. Her namazda arşa uçuyor, mirajdadır. Her anda Allah'ın huzurunda durması gerekir. Bu başka bir tecelli, başka bir şehadet. Göğe uçması gerekir, meleklerle olması gerekir. Gönlüyle yapıyor bunu. Çamurun içinde kalmıyor. Bataklığın içinde kalmıyor. Birileri kendisine çamur atsa oraya dönüp bakmıyor. Havalanıyor çünkü. Beni ilgilendirmez diyor. Zatın biri berbere, velinin biri berbere geliyor, tıraş olmak için. Oturuyor, berber onu tıraş ediyor. Tıraş ederken saçını usturaya vuruyor yani. Dışarıdan kendini bilmez biri geliyor. Kendini böyle kabadayı zannediyor. Kalk diyor, ben tıraş olacağım diyor. Kalkıyor, buyurun diyor. Başı böyle şey olmuş ya, eli bir de başına vuruyor, diyor kabak olmuş, kabak. Böyle elini başına vuruyor, kabak olmuş. Bu orada oturuyor, bir şey demiyor. Bu tıraş oluyor, dışarı çıkıyor. Dışarı çıkarken, tabii bu eski zamanda atla gelmiş, atı kapının önündedir. Bu ata atlayınca at bir şahlanıyor, duvara çarpıyor, kafatası paramparça oluyor. Berber onu tanıyor. Berber diyor ki, efendim bu kadar biraz ağır olmadı mı? Ben diyor bir şey yapmadım. Tek kelime söylemedim, bir şey yapmadım. Ama diyor kabağın sahibi var. Ne yapalım? Kabağın sahibi yapıyor. Ben incinmedim. Kabağın sahibi incindi. Başın yerine vuruyor kabak diyor ya.
Yani her ne olursa olsun, başımıza ne gelirse gelsin. Allah öyle buyurdu. Başınıza ne gelirse gelsin, kendi ellerinizle yaptıklarınızdan dolayıdır. Çoğunu da Allah affediyor. Affetmedikleri, bir de onu tattırıyor ya, nedir? Temizliyor onu. Onu büyütüyor. Bu arada peygamberler yanlış mı yapmıştır? Niye onlara öyle muamelede bulunuyor? Büyümeleri gerekir. Kemale ermeleri gerekir. Yanlış yapmış olmaları gerekmiyor. Öyle olmazsa büyümez, kemale ermez. En yüksek makama çıkamaz. Hepimiz peygamberleri biliyoruz. Resulullah Efendimiz'i yakından biliyoruz. Günlerce aç kalmışlardır. Her türlü hakarete maruz kalmışlardır. Her türlü iftiraya, işkenceye maruz kalmışlardır. Yetmez, memleketi terk etmek zorunda kalmışlardır. Peşlerinden gidip öldüreceğiz diye peşlerinden gitmişlerdir. Allah'a cennete davet ediyor, taşlanmıştır. Yaşamadığı bir şey yoktur. Yanlış mı yaptı? Hayır. En büyük olması gerekir de ondan. Onun için sıkıntı yaşamayanlar, böyle ben halime şükrediyorum, bir sıkıntı yaşamadım. Nimete bir şükrediyorsan, sıkıntıya bin şükretmen lazım. Çünkü onunla Allah seni büyütüyor. Yani her şey yerli yerindeyse, güllük gülistanlıksa, bil ki bir sorun vardır. Eğer anan saldırmıyor, baban saldırmıyor, kardeşin saldırmıyor, eşin saldırmıyor, çocuğun saldırmıyor, komşular, insanlar saldırmıyor, bir sorun var. Bir sorun var yani. Sen büyümüyorsun demektir. Sen demek ki büyüyemiyorsun. Senin bu gücün yok ki Allah vermiyor. Gücün varsa Allah verir onu. Verecek yani. Kazanmış, Allah'a dost olmuş, hiçbir veli yoktur ki sıkıntıların en büyüğüne maruz kalmamış olsun.